Açıldı prangalar, güldü tüm yüzler. Bence bu haykırış tarihe geçer. Minareden yükselir, salaha bekler. Gidelim canlar Ayasofya'ya. Abdestler alınsın, inlesin sesler. Tekbirler yükselsin, Allahu Ekber. Varılsın secdeye, açılsın eller. Süleymaniye'den Ayasofya bekler. İslam beldesinde kilitliydi eller. Bir karar verildi, güldü tüm yüzler. Milyonlar bir sela, bir ezan bekler. Ayasofya camimiz oldu bugün şükürler. Kırıldı kilitler, cemaati bekler. Şükür secdesini inşallah nasip eder. Şahit olsun bugüne cümle melekler. Gidelim Ayasofya'ya. Allahu Ekber. Okunsun ayetler, olsun hatimler. Kesilsin kurbanlar, gelsin tekbirler. Şükürler olsun, gülüyor yüzler. İstigamet Ayasofya, Allahu Ekber.